Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan sesleniyoruz. Baverpak Limited şirketinin konuğu olduk. Genel Müdürümüz Sayın Cumhur Yaman ve
Konya Yetkili Servis Sahibi Hakan Çoğal.
ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem firma hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ee, Cumhur Bey, hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Ee, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü temizliğin olduğu her yerde hemen hemen varsınız. Bu anlamda Türkiye adına teşekkür ediyoruz size. Ve gerçekten de çok çok önemli markaları Türkiye'de buluşturmuşsunuz temizlik adına. Ve hemen soruyoruz tabii ki, diyoruz ki Baverpak nasıl doğdu?
Baverpak e, iki bin on iki yılında doğdu. E, Konya sanayisi gelişen bir sanayi. İhracatı günden güne artan, e, ihracatta Türkiye'de on beşinci sırada olan bir e, şehrimiz. E, sanayisi gelişen bir e, bölgede tabii endüstriyel temizlik ve taahhüt işleri de önemli bir noktada yer alıyor. Biz bu açığı gördüğümüz için e, sektör olarak yatırım yapmayı uygun gördük ve sektöre yatırımlarımızı yaptık.
O zaman hemen ikinci sorum geliyor çünkü çok değişik bir isim. Neden Baverpak diyelim?
Baverpak e, inanmak demek, sağlam demek, tasdik etmek demek, e, temizliğe inanmak, temizliği tasdik etmek anlamında e, uygun gördük. Bu şekilde de e, Baverpak ismi doğdu.
İyi ki de doğmuş, iyi ki de muhteşem markalarla birlikte bizlerle kavuşmuş diyoruz. Baverpak deyince aklımıza hangi ürün yelpazesi gelmeli ve hangi işler gelmeli?
İlk iştigal konumuz e, temizlik otomatları, e, endüstriyel vakumlar, bunların bölge bayilikleri, distribütörlükleri var. Milfix Advance e, A Ş'nin Danimarka menşeli, evet, e, birçok ülkede, dünyada sektöründe lider olan bir markanın e, bölge bayiliğini yapmaktayız.
Değil mi? Bir dünya markası.
E, Konya sanayisine, Karaman sanayisine hizmet etmekteyiz. Diğer e, markalarımız da mevcut. Kiel marka e, Almanya menşeli, endüstriyel temizlik konusunda iddialı firmanın bölge distribütörlüğünü yapmaktayız. Aynı zamanda temizlik taahhüt işlerine de kurumsal anlamda e, girmiş bulunmaktayız ve halen devam ediyoruz.
E burada biraz evvel de söylediğiniz gibi gerçekten önemli markaları Türkiye'mizde buluşturmuşsunuz. Konya ve Karaman'da hizmet vermektesiniz. Bu e, makinaların kullanımı kadar makinalarda kullanılan malzemeler de çok çok önemli.
Evet.
Doğru malzeme doğru makinede kullanılırsa biz de tabii ki o temizliğin keyfini yaşıyoruz sizler sayesinde. Bu malzemeyle ilgili neler söyleyebiliriz?
Malzemenin kalitesi Yıllara sari kullanımla ilişkili bir şey. Ne kadar kaliteli bir e, malzemeden üretilmişse makineniz, çünkü bunlar sanayide kullanılan ürünler, ağır zeminlerde kullanılan ürünler, e, iyi malzemeyle yapılmış olan ürünler e, uzun süre sorun çıkarmadan kullanılmakta. Ama e, imitasyon veya orijinali taklit ederek yapılmış olan e, kalite konusunda sıkıntılı olan ürünler çok kısa dönem sonra sıkıntı çıkarmakta. E, bu da bir milli servet kaybına yol açmakta. İyi makine, iyi kimyasal e, temizliğin esasıdır.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Bu kadar e, düşünceli bir hareketle bizlerle buluştuğunuz için. Hemen dediniz ki e, burada işte e, sorun çıkarmadan bahsettiniz. Hemen o kelimeyi yakalamışken tabii ki ben de soruyorum. E, bu sattığınız ürün yelpazelerinin diyorum sonrasında ne kadar arkasındasınız?
Biz e, bölgesel anlamda e, hizmet ettiğimiz Interland'da e, Dilfix Advance A Ş, e, biz bölge bayisi, e, bölge e, yetkili servisimiz Hakan Bey ile birlikte e, üçlü bir hizmet sunmaktayız. E, müşterilerimize direkt gidip e, bir problemleri var mı yok mu, e, makinenin kurulumundan daha sonraki rutin ziyaretlerimize kadar bu özgüveni müşterilerimize sunuyoruz. E, kalitemiz yanında hizmet sonrasında verdiğimiz bu e, görüntü de e, sektörel olarak kabul görmekte. Hakan Bey'in de fikirlerini almakta fayda var. Çünkü e, makinelerimizin kurulumunu yapan e, ve teknik anlamda olayı yorumlayan kişidir.
E, aynen. <laughs> Ve teknik anlamda bize değil mi?
Biz satışını yapıyoruz.
Hemen o zaman.
Hakan Bey e, kurulum ve diğer e, sonrasındaki aşamaların hepsinde bulunan e, yetkili kişi.
O zaman ne yapıyoruz? Hemen Hakan Bey'e yöneltiyoruz aynı soruyu.
Evet.
Hakan Bey merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, Hakan Bey, e, burada gerçekten çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Temizlik deyince tüm iller, yani kendi evimizin yani olduğu gibi tüm e, sanayi sektöründeki iş yerlerimizin de temizliği çok çok önemli.
Evet.
Bu konuda tekrar teşekkür ediyoruz böyle bir hizmeti sunduğunuz için. E, Cumhur Bey'in de belirttiği gibi satış sonrası hizmet gerçekten biz alıcılar için çok çok önemli. Hemen soralım, nasıl yapıyoruz bu işi?
Şimdi müşteri e, satışından istinaden e, sonradan yani satış sonrası e, yani servisin he, servisin nasıl durumda olduğunu, en önemli zaten Konya sektöründe öyle.
Aldığı hizmet değil mi?
E, servisi var mı, geliyor mu, takibini yapıyor mu? Devamlı onları soruyorlar. E, biz de e, ne yapıyoruz? Yani arıza olsun ya da olmasın. Genel kontrollerimizi e, Elimizden geldiği kadar gidiyoruz. Kontrollerimizi yapıyoruz. Arızanızda bir şikayetiniz var mı makinede? Onları soruyoruz. Gerekirse gidiyoruz makinenin başına, onları kontrollerini yapıyoruz. Hani gelmişken bir arızası varsa onları yapalım diye. O tür şeyler yapılıyor. Artı müşteriye soruyoruz, şikayetiniz var mı? Veyahut da e, şunu şu şekil olması, he, nasıl bir şey olmasını istersiniz?
Her türlü P R'a yapılıyor yani.
Onların fikirlerini alıyoruz. Ona göre geziyoruz yani.
Peki efendim kaç kişilik bir kadroyla veriyoruz bu hizmeti?
Şu anda iki kişiyiz.
Hı hı. Teknik uzman bir arkadaşlar.
E, Konya uzman olarak evet iki kişilik hizmet veriyoruz. Ee,
Burada e, gerçekten e, o kadar önemli ki e, hani hasta olmadan bize de derler ya, hasta olmadan doktora gidip bir check-up yaptırmalısınız.
yani
Yani hasta olmayı beklemeden rutin kontrollerini yapmak lazım. Çünkü gerçekten büyük sanayi makineleri bunlar. Normal kontrol ne kadar sürede olmalı?
ya normal kontrol e, biz e, şey olarak yani periyodik bakım olarak altı ayda bir normal kontrol yapılması lazım.
Hı hı, hı hı.
Ama biz altı ay zaten beklemiyoruz. Yani biz bunu e, on beş günde bir, yirmi günde bir müşterilerimizi devamlı zaten e, ziyaret ettiğimiz için müşterilerimiz de iyi kötü bizi biliyor. Yani zaten geldiği zaman e, direktman müşteriler zaten gülerek karşılıyorlar. Yani onlar için de güzel oluyor. Ha, güler yüzle karşılanmak bizim için de daha güzel oluyor.
Artık yani dostlarım diyorsunuz onlara galiba.
Yani iyice artık dost belledik yani o yüzden o şekilde idare ediyoruz.
<laughs> Biz e, burada sadece e, Konya ve Karaman civarına mı hizmet veriyoruz?
Şu anda Konya bölgesinde, yani Konya'nın ilçeleri de dahil, artık Karaman e, bölgesine hizmet veriyoruz.
Hı hı hı.
Niğde, Aksaray ve Kapadokya bölgesi de e, hizmet
O kısımlara da gidilecek.
Buna dahil.
ettiğimiz noktalar.
E, sizler peki e, satış anlamında nerelere kadar uzanıyor bu ağ?
E, Kapadokya Otel, Oteller Grubu, Aksaray e, Organize Sanayi Bölgesi, Karaman Organize Sanayi Bölgesi ve Konya Sanayi Bölgeleri.
Gene aynı. Hı hı. Hedef kitlelerimiz zaten sanayi sektörleri değil mi? Büyük oteller gibi e, sektörler.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bu anlamda da en iyi markaları, dünya markalarını bizlerle buluşturdunuz. Peki efendim, çok çok yeniyiz biliyorum ama hedefler e, vardır muhakkak. Hedefler neler diyelim o zaman?
Bizim öncelikli olarak e, hedefimiz müşteri memnuniyeti. E, müşterilerimiz memnun olduğu sürece e, diğer kısımdaki hedeflerimize biz ulaşacağımızı düşünüyoruz. E, öncelikli olarak bizim sattığımız ürünlerde servis olarak e, en öncelikli e, düşüncemiz müşterilerimizin memnuniyeti.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Henüz çok yeni olmuş ama nice yıllar boyu aynı kaliteyle, aynı başarıyla, aynı güler yüzle bizlerle birlikte olmanızı diliyor. Saygılar sunuyoruz efendim.
Bizleri konuk ettiğiniz için biz de sizlere teşekkür ederiz. Ee, bizi izleyenlere de iyi akşamlar diliyorum.
Saygılar olsun.
Saygılarımızla.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Konya Selçuklu'dan Baverpak Limited şirketinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra artık temizlik deyince Baverpak diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.